İçinde güldürü unsuru bulunan, mizah unsuru bulunan türküler, halk fıkraları salt halkı güldürmek için yapılmış, yaratılmış değillerdir. Bunda halkımızın keskin zekasını, sağlam ve duygulu görüş ve sezişlerini sezeriz. Şimdi böyle bir kabiliyet hepimiz tanıyacağız. Çok değerli sanatçı Şemsi Yastıman. Biz burada buluşurken kendilerine dedik ki, nasılsınız Şemsi abi? Çoktandır halimi sormuyorsunuz, niye görünmüyorsunuz diye cevap verdi bize. Biz de dedik soracağız ama toplum karşısında soralım ki şahidimiz olsunlar, bir daha bizden davacı olmayasınız. Nasılsınız Şemsi abi? Çoktandır görünmüyorsunuz televizyonlarda.
Bizi buralara çağırıyorlar çeyrek, biz de onun için geliyor seyrek. İyi oldu mu?
<laughs> Beğendik. <laughs> Biz beğendik.
Sen bilin.
Evet. Halk fıkraları toplumu dinlenirken eğlendiren, eğlendirirken eğiten niteliğe sahiptirler. Ee, değerli Şemsi Yastıman bize şimdi sazıyla da bir örnek verecek. Onun çok bilinen bir destanı vardır. Ne dersiniz Şemsi Bey? Okur musunuz bize?
Siz bilirsiniz. Ne derseniz onu okuyayım.
Zenaat Destanı.
Olur.
Biz ne dersek o mu olacak?
Evet. Misafir ev sahibinin kuzusuymuş. İstediği yere bağlarmış. Biz misafiriz burada.
<laughs> Evet. Buna benzer bir fıkranız daha vardı. E, Kırşehir'in biri saat mi sormuş saat kaç diye?
He. Epey oldu. Şeyden Ankara'dan kardan bilet aldık. Otobüse bindik. Dolu otobüs. İki tane de bizim Kırşehir'in köylülerinden bilet almışlar. Biri ön tarafa binmiş benim yanıma. Biri de arka tarafa. Otobüsün arka tarafına. Neyse otobüs hareket etti. Gidiyor Kırşehir'e doğru. Gölbaşı'nı falan geçtik. Arkadan bağırdı köylüsüne. Öteki köylü. Irza dedi. Ne var la dedi. Öte, benim yanımda. Saat kaç dedi. O da yeni saat almış biliyor musun? İkide bir gösteriş yaparmış falan.
He.
On buçuk dedi. Şöyle bir baktı. Ne, ne on buçuğu la, saat daha dokuz dedi. Arkadaki. Senin saatin bozuk dedi. Ne bozuğu ya, gelirken radyoyla ayar ettim dedi. Aga öyleyse radyon bozuk, bir tamir ettir onu dedi.
Peki bize lütfederseniz Zenaat Destanı'nı dinleyelim.
Sağ olun. Olur. Sağ ol.
Allah her kula bir zenaat vermiş. Meğer ki bol nasip kısmet yazıla. Kimine hoş geçim kanaat vermiş, kimine hırs vermiş doymaz az ilen. Terki diyar ettim on beş yaşımda, dolaştım bir hayli kendi başımda. Her ne iş tuttuysam felek karşımda, naçar kaldım paylaşılmaz koz ilen. Garip kaldım, kimse yardım etmedi. Küçük memur oldum, maaş yetmedi. Ev geçimi hiç de düzgün gitmedi. Cereyanı kestiler, kaldık gaz ilen. O da yok ya. Tuhafiyeciliği seçtim olmadı. Terzi oldum, kestim biçtim olmadı. Kumaş mağazası açtım olmadı. Hep malları güve yedi hazilen. Marangozluk el kaptırdı hızara. Tellal oldum, kıtlık geldi pazara. Fırıncı oldum, yangın çıktı kazara. Malım mülküm harap oldu köz ilen. Neler? Berber oldum, belediye kapattı. Kahvecilik yaptım, sermayem battı. Meyhaneci oldum, dükkan topattı. İçen kaçtı, hepsi başka poz ilen. Ne boyalara girdik ha.
Şoför oldum, arabayı devirdim. Pilot oldum, uçakları savurdum. Vatman kaptan oldum, dümen çevirdim. Hiçbir gün gitmedi rotam düz ilen. Ya. Baktım ki hayırsızım, ortada kaldım. Vazgeçtim sanattan, başka iş buldum. İnşaata girdim, amele oldum. Ta üst kattan yere düştüm hız ile. Kumun üstüne düştük böyle pek biliyor musun? Şemsi der münasip iş bulamadım. Gidip bir baltaya sap olamadım. Bağlamadan başka saz çalamadım. Akıbet nafaka çıktı saz ile, saz ile.